Bir de şunu söyleyelim. Şaban-ı Şerif'in bir cumasında ben hala kılmadım. Yarın bana arabada yola gideceğim. Hatırlatsın arkadaşlar, artık duramasak da arabada kılayım. Bu namazda kılmadık. Şaban'ın da son cuması. Derginin 66 sayfasında söylüyor. Şaban-ı Şerif herhangi bir cuma gününde, her cuma değil, herhangi bir cuma, bitti 3 cuma, yarın son cuma. Evet, o burada da bir Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bak bunu yapmak zor. Allah Allah. Yani 40 rekat o tamam. Bir Fatiha o tamam. 10 Ayetel Kürsi, 10 Şehidallahu, 10 Şehidallahu kolay. Bu Ayetel Kürsi mübarek maşallah yani. Ben biraz yavaş okuyorum ya. Siz otomatiğe bağlamışsınız. Siz kılarsınız abi. 40 rekat bir de baktın, bitti. Nasıl bitti diyorum. Yanımda biri namaz kıldı ki geçen gün Allah Allah. Ne kıldın dedim. Sünneti kıldım dedi. Ya ben senin dedim tekbir aldığını gördüm ya. Şöyle baktım şuraya döndüm ya. Ya Rabbel Alemin, ben şaşırıyorum bu millete ya. Ondan sonra bu namazda her rekatta 10 Şehidallahu diyor. Ya ben Şehidallahu ezbere bilmiyorum. Ya Şehidallahu da ezbere bilmiyorsan ne yaşıyorsun ya? Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâike vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizül hakim. Ne var ya? Çok kısa. Bir de ben durdum geriden aldım da iki kere tekrar oldu ya nefesten. Çok kısa. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın varlığının, birliğinin en büyük şehadet eden ayet budur. Bundan büyük ayet yok. Ali İmran Suresi kaçıncı ayet hocam? 18 diye sanki. Bu ayeti ezberleyin. Güneş doğmadan 4 kere okursanız, güneş batmadan 4 kere okursanız Halidi Bağdadi Hazretleri buyuruyor, kesinlikle imanlı ölürsünüz. İmansız ölmek sizden kalkar. Tehlike kalkar sizden. Güneş doğmadan 4 kere, güneş batmadan 4 kere. İkinden sonra. Ama esas biz ne zaman okuyoruz? 5 vakit namazdan sonra. Bir Fatiha, bir Ayetel Kürsi, bir Şehidallah, bir Kulillahümme. Onu zaten 25 sene evvel de yazmıştım. Onun müjdesi bitmez tükenmez. Efendi Hazretlerimiz her namazdan sonra okur. Yani 10 tane Şehidallah. İşte onu bilmeyen ne yapsın? Onu bilmeyen yine Kulüvallah okuyacak. Kulüvallah da İhlas ya, Allah'tan bahsediyor. Uygun zaten. Zaten hangi ayeti bilmesen yerini tek İhlas doldurur. Başka hiçbir ayet doldurmaz. Sure doldurmaz. Onu da 10 kere Ayetel Kürsi, 10 kere Şehidallah, hayatta Kulüvallah. Bir Fatiha, o kadar. 40 rekat kılarsa cennette Allah ona göz, hiçbir göz görmedik, hiçbir kulak işitmedik, hiçbir beşerin kalbinden geçmedi. Nimetler verecek. Ya cennet veresiye şimdi bir şey varsa söyle. Bir şeyler daha var. Dünyada istemediği bütün her şeyden koruyacak. Bir daha sene Şaban'a kadar. İstemediğin neler varsa hepsinden koruyacak. Bir başka bir şey daha söyle. Rızkına genişlik verilecek. Ekonomi kesat.
Rızkına genişlik verilecek. Sırrı yarın. Üç cumada kılmadıysan da bir cuma hakkın kaldı. Sırrı yarın. Rızkına genişlik verecek. Dünya ve ahirette bütün hacetleri görülecek. Muratları ihsan edilecek. Melekler tarafından cennetle tebşir edilecek. Feza-i Ekber'den en büyük feryatlardan emin edilecek. Yani bu ne demek? Cehenneme gidenlerin sesini bile duymayacak. Adam bağırıyor ya cehenneme girerken senin buradan için parçalanıyor. Onu bile duymayacak demek. Hur-i ile tezvic edilecek. Burayı tercüme etmeyelim, sıkıntı çıkıyor. Ondan sonra iman hüllesiyle, takısıyla tahliye edilecek. Tahliye, yani takılandırılacak ahirette. Başına hud tacı, ebedilik tacı mahşerde başına koyulacak. Cennette altından 1000 şehir, efendim, gümüşten 1 milyon şehir, inciden 1 milyon şehir, zebercetten 1 milyon şehir, nurdan 1 milyon şehir bina edilecek. Her şehirde 1 milyon kasır, her kasırda 1 milyon köşk, her köşkte 1 milyon serir, mücevherlerden bir sedirin, seririn uzunluğu 2000 seneye 1000 sene. Ne demek? Bir seririn uzunluğu taç, taht. Kur'an'da çok geçer. Alâ sururun mütekabilin, alel erâki yanzurûn. O erikenin cemi, eraik. Hep bunlar sedirler. Nasıl bir sedirler? Uzun sedirler. Alâ sururun merfu'a diyor Kur'an'da, yükseltilmiş. Oradan iniyor, sen oturuyorsun, kalkıyor, istediğin yere götürüyor. Mesafesi ne kadar mı bir seririn? Enine 2000 sene gidersin, boyuna da 1000 sene gidersin. Atlı koşturan gitse anca kapladığı alanı kuşatabilir. Dünya fukara yeridir, cennet kralların yeridir. Tam sizin ağzınıza göredir, size yakışır Müslümanlara. Bu mübarek namazı yarınki cuma günde kılanlara ne mutlu müjdeler olsun. Allah müyesser eylesin, kolay eylesin, kabul eylesin, yardım eylesin, engeller çıkartmasın, zail eylesin. Amin diyen dillerinizin nar cehimden azad eylesin.
Sığındık dergâh ihsanına biz mekri udvandan. Habibin aşkına hıfz et ilahi şerri şeytandan. Muhammed ümmetiz gerçi olduk ehli isyandan. Bizi lütfunla mahrum eyleme ya Rabbi gufrandan.
Ayırma ya ilahel alemin iman Kur'an'dan.
Allah Allah.
Tariki mustakimi gösteren Kur'an'dır. Kur'an. Ona tabi olanlar naili gufrandır. Gufran bila şek. Münkir olmak mucibi hüsrandır. Hüsran bizi lütfunla mahrum eyleme ya Rabbi gufrandır, gufran.